Neydi Ardıç Online.
Alo!
Hadi girin, herkes girsin.
Bağlıköy.
Lo lo!
Ha, geldim.
<laughs> Ne olur? Şey yapma oğlum.
O biraz.
Ne kadar?
Şöyle biraz.
Fiyat.
Buna bin liradan yazalım. <laughs>
Oğlum tam gelişini şey yapın. Şimdi bir sen izliyorsun. Ben de izliyorum. İki olması lazım.
Bak çoktu ya.
Abim de izliyor.
Gerçi bir gün sıcak olsa erir, eder.
Caner sen de gir. Sen de gir Feyzi.
Abi sen başlamışsın yine sigaraya.
Başladım ya. Ben başladım, sigara beni boğdu. Baktım her tarafta sigara satılıyor, güzel duruyor.
Ya bir beş kişi falan olsa hemen şey yapacağım. Hani üç biriz, biriz, biziz zaten, anladın mı?
Kaç kişi var şu an?
Şu an bir gösteriyor ama sen
Kaç kişi var?
Çağlar Metin teşekkür ederiz. Şu an bir gözüküyor Caner bende.
Yayını beğendim abi.
Ha, beğenmek önemli tabii.
Beğen, ben de beğeneyim.
Ben kaçayım. Siz işiniz var.
Çay söyledik.
Çay söyledim, nereye gidiyorsun?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Çay söylemesek borçları da almıyorsunuz.
Borçları
Erzincanlı mı Sivaslı mı? Ne olur ne olur. Allah verip göstermesin.
Abi Ordulu gibi duruyor.
öyle gibi duruyor değil mi?
Ordulara benziyor.
Ordu Fatsa.
Ulu Bey.
Ulu Bey. Gölköy'ler elektrik direklerinde çalışıyor.
Efendim?
Gölköy'ler hep elektrik işinde çalışıyor.
Ha, Gölköy çok yakın zaten.
Ha, biliyorum.
İsmail beğendin mi yayını?
Onlar hep yüksek hatlarda, bu yüksek elektrik hatlarında çalışıyor.
Beğendim abi. Üç bak, üçü beğenme var. Üç kişiyiz, üç beğenme var.
Gölköy elektrikte çalışıyor genelde de.
<laughs> Biz bize yeteriz.
Onlar
Ve çok da düşüp ölenler var yani.
Bu kimin?
Senin.
biliyorum.
Evet arkadaşlar, e, dört kişi olduk şu anda. Yavaş yavaş ticaretimize başlayalım. Şimdi elimizde bir tane e, megafon var. Bu megafondan yaklaşık üç, altı, dokuz, on iki, on beş adet var. Şöyle hemen tanıtalım. Kullanma kılavuzuyla falan geliyor bu şekilde.
Üründe şöyle bir görüntü var. Arkada U S B girişleri, farklı versiyonları ve farklı sirenleri falan var. Açma kapama tuşu şurada. U S B'den mod da atabiliyorsunuz. Bu ürünü, bu ürünü bin liradan veriyoruz arkadaşlar.
Evet, ses kaydediyor.
Toplam on altı tane var değil mi? Toplam on altı tane var.
on altı tane yok. iki, dört, beş, altı tane var.
Toplam altı tane var. Ee, mavi ve kırmızı renk seçenekleri var. Karışık olarak gelir. İsteyenler WhatsApp numaramızdan ulaşabilirler arkadaşlar. Çok da uygun yazdık. bin lira açılışı özel. Yerimiz Perpa Ticaret Merkezi'nde. İçinde pili ve, e, U S B kablosuyla beraber geliyor. Bu şekilde bir ürün.
Şarj sana. Onu da söyle şarj.
Geçiyorum onu. Şimdi şöyle bir, e, cihaz var elimizde. Ee, smart kamera olarak geçiyor bu ürün. bin seksen p kayıt yapıyor. Kapalı kutudur. Wi-Fi özelliği var. Uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Ürün bin liradan çıkış yapılacaktır. Bu şekilde. İstediğiniz siteye, online satış sitelerine falan bakabilirsiniz. Fiyatlar çok uygun, açılışa özel. bin liradan vereceğiz ürünleri. Uzaktan kontrol edebilirsiniz. Çocuğunuzu, ne bileyim işte evcil hayvanınızı, evinizi. Bu şekilde. Kendiniz iştesiniz. Evde ışığınızı açıp kapatabilirsiniz. Ne bileyim işte, ee, istediğiniz şekilde görüntüyü sağa sola çevirebilirsiniz. Çocuğunuzu kontrol edebilirsiniz. Hayvanınızı kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde. bin liradan satışa çıkartıyoruz. Çok da uygun fiyatlar arkadaşlar bunlar. Ee, isteyenler WhatsApp hattından ya da bizzat Perpa Ticaret Merkezi'nden gelip yerimizden alabilirler. Geçiyorum burada.
üç yüz. Tamam, tamam. Tamam.
Şöyle bir ürünümüz var. Alpsmart'ın üç yüz altmış derece dönebilen
Güneş enerjisi farklı.
dört megapiksel güneş enerjili solar kamerası. Uzaktan kamerası, uzaktan, e, kontrolü falan var. Aydınlatma ışığı falan Hepsi mevcut üründe. bin seksen p Full H D kayıt alıyor. Gece görücü de mevcut.
Kapatın.
Hı?